Rüyada uçan araba görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada uçan araba görmek. Bu rüya hayırlı olaylara ve sürpriz gelişmelere işarettir. Kişinin beklediği bir müjdeye ya da sevinçli bir habere kavuşacağını işaret eder. Özellikle yeni atılımlara, icatlara hevesli olup, her fırsatta yeteneğini göstereceğine yorumlanır. Aynı zamanda rüyayı görenin muradına ereceğine ve kalbindeki dileklerin gerçekleşeceğine de yorumlanır. Yakın zamanda ferahlayacağına, rahat bir nefes alacağına, sıkıntılardan kurtulup huzura ereceğinize, şansının ve kısmetinin açık olacağına, ekonomik olarak da çok rahatlayacağına ve hayatındaki engelleri aşacağına, ailesine daha konforlu bir yaşama sunacağına da tabir olunur. Rüyada uçan araba görmek başka yorumcuya göre ise, kişinin bugüne değin ortaya koyduğu işlerin ailesi tarafından yeterli destek görmediğine ve bu durumun rüya sahibini çok üzdüğünü gösterir. Israrlı bir şekilde hayallerin peşinde koşacak olan kişinin ayaklarının yere basmaması halinde sadece zaman değil, aynı zamanda bugüne değin biriktirdiği paraları da kaybedeceğine ve bu yüzden ailesiyle arasında var olan gerginliğin biraz daha tırmanacağına işaret ettiği yorumu yapılmıştır. Çok fazla hayal kurmasının yanı sıra, gerçekleşmesi güç ideallere de sahip olduğu için hayal kırıklıkları karşısında çok zayıf düşecek olan kişilerin evliliklerinde de çatlaklar oluşacağını, eşinin ailesi tarafından da ikaz edilmesiyle gurur kırıcı konuşmalara şahit olmak zorunda kalacağını da bildirir. Rüyada uçan araba sürmek. Kişinin özgüveninin artacağına, yaşamındaki engelleri kolayca aşacağına ve yüksek hedeflere doğru ilerleyeceğine işarettir. Önemli başarılara imza atacağına ve çevresindeki kişiler tarafından takdir edileceğine delalet eder. Aynı zamanda, kişinin ruhsal olarak da hafifleyeceği ve özgürce hareket edeceği bir döneme gireceğine yorulur. Rüyada uçan arabanın düştüğünü görmek, rüya sahibinin hayatındaki beklenmedik zorluklarla ve sıkıntılarla karşılaşacağını işarettir. Bu rüya, kişinin hedeflerine ulaşmada engellerle karşılaşabileceğine, hayal kırıklığı yaşayabileceğine ya da planlarının beklenmedik bir sebeple suya düşebileceğine yorumlanır. Ancak bu rüya, aynı zamanda bu zorlukların geçici olduğuna ve kişinin azmiyle her türlü engeli aşabileceğine de delalet eder. Rüyada uçan araba almak. Maddiyatçı kişiler tarafından sömürülmek ve yetkilerini elden kaybetmek anlamına gelir. Kişinin itibarını sarsacak olaylar yaşayacağına ve tüm bu olanlara sadece kendi tutumu yüzünden katlanmak zorunda kalacağına, akılsızca davrandığı için geleceğini tehlikeye atacağını işaret eder. İş hayatı için zor günlerin kapıda olduğuna, özel yaşamda da sıkıntıların yansıması yüzünden istenmeyen durumlar oluşacağına delalet eder.